Selamlar gençler, tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan Hocanız. Bu videomuzda sizlerle sekizinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı videomuzu yapacağız gençler. Artık ortaokuldaki son yazınız olacak. Daha sonra lisede inşallah hepiniz güzel liselere gidersiniz. Liselerde sizlerle dokuzuncu sınıf yazılılarla devam edeceğiz. O yüzden mutlaka takipte kalıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz. Bana destek olmak için de elbette videoya like atmayı unutmuyorsunuz gençler. L G S sınavından dolayı sizlerin yazılıları biraz daha erken olacak. O yüzden ben de elimden geldiğince erken yayınlamaya çalışıyorum. Umarım çok geç kalmamışımdır. Umarım sizlere faydası olur bu yazılının. Muhteşem bir yazılı hazırladım. Soruları kendim hazırladım gençler. Yazılınızda çıkma ihtimali çok yüksek. Zaten sizler L G S'ye çalışıyorsunuz. Eminim bu yazılıyla beraber de ikinci yazılılarınız çok yüksek olacaktır. Bu videoda hepsini vereceğim gençler. Hem yazılıyı hem dinleme, listening yani ve speaking konuşmayı hepsini bu videonun içerisinde sizlere vereceğim. Hepsini tek videoda göreceksiniz ve hepsini rahatlıkla yapabileceksiniz. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet, sekizinci sınıf İngilizce ikinci dönem ikinci yazılı sorularımız dedik gençler. Yine yazılı kısmıyla başlayacağız. Sonra listening dinleme, en sonunda da speaking konuşmayı hepsini tek tek vereceğim. Mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Birinci sorumuz, kazanımımız da burada görebiliyorsunuz. Read the speech bubbles below and complete the sentence with the correct names. Şimdi burada dört kişi konuşmuşlar arkadaşlar. Mark, Jack, Molly ve Arthur. Bunlardan hangisiyle hangisi eşleşiyorsa isimleri boşluklara yazacağız. Hemen bakalım. Keeps in touch with his or her relatives demiş arkadaşlar. Nokta nokta kişi akrabalarıyla iletişim kuruyormuş internette, online'da. Kimmiş bu peki? Bakın şurada I make video calls and chat with my family members. Ben diyor aile üyelerimle videolu görüşme ve sohbet ediyorum. We have great time especially with my cousins on the net. Özellikle kuzenlerimle internette muhteşem harika zaman geçiriyoruz demiş. Kimmiş bu? Jack'miş gençler. Demek ki birinci kısma ne yazacağız? Jack yazacağız. İkiye baktığımızda blah blah is probably an internet addict. Internet addict ne diye arkadaşlar? İnternet bağımlısıydı değil mi? Kim acaba nokta nokta kişi muhtemelen internet bağımlısıdır diyor. Bu da hemen şu Mark'a bakalım. The internet is my all. İnternet benim her şeyim. I don't think that I can spend even a minute without it. Ben diyor bir dakika bile onsuz yapacağımı zannetmiyorum diyor arkadaşlar. Kimmiş bu internet bağımlısı? Mark'mış. İkinciye de o zaman Mark diyoruz. Üçe baktığımızda doesn't spend much time on the net. Nokta nokta kişi internette çok fazla vakit geçirmiyormuş. Bu kimmiş arkadaşlar? Bakın Arthur'a bakalım ne demiş? I don't have an internet connection on my mobile phone or at home. Benim diyor telefonumda ya da evde internet bağlantısı yok. I don't think that it is necessary. Ben bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum. I connect to the net only when I have project to search for. Ben de internete sadece araştırma yapmak için projem var ise o zaman bağlanıyorum diyor.
Yani Arthur internette çok fazla vakit geçirmiyormuş. O halde üçe de ne yazacağız arkadaşlar? Arthur yazacağız. dörde baktığımızda blah blah uses the net for educational purposes demiş arkadaşlar. Educational eğitim değil mi? Eğitimle alakalı amaçlar için neyi kullanıyormuş? İnterneti kullanıyormuş. Bu da kimmiş? Molly olabilir. Hemen bakalım. I always search for information. Bakın, search for information bilgi aramaktı değil mi? Both for my projects and homeworks. Hem projelerim hem de ev ödevlerim için bilgi araştırıyorum. It helps me a lot. Bana çok yardım ediyor diyor. Bu da kimmiş? Molly'miş. Dörde de hemen Molly yazdık ve böylelikle birinci sorumuzu A kısmını halletmiş olduk. Umarım sizler de benimle beraber çözüyorsunuzdur bu arada. İkinci sorumuz bir reading parçası. Read the text and fill in the blanks. Parçayı okuyup buradaki boşlukları doldurun diyor arkadaşlar. Konya ile alakalı bir ne var? Parça var. Bizde istenenler name of the city, şehrin adı, its location, konumu, tourist attractions, turistik yerleri, traditional dishes neydi? Geleneksel yiyecekleri, meşhur yiyecekleri, accommodation, kalacak yer, weather in summers, yaz aylarında hava durumu, population da nüfustu. Şimdi name of the city zaten burada neydi? Konya'ydı değil mi? Hemen bire Konya'yı yazdım. İkincisi its location demiş. Hemen ne diyor? Konya is the largest city in Turkey. Türkiye'nin en büyük şehridir. It was the capital of Selçuk Turks for years. Yıllarca Selçuklu Türklerinin neydi? Başkentiydi. It's in Central Anatolia region demiş arkadaşlar. Bakın nerede? Burada location yani konumunu söylemiş değil mi? Orta Anadolu bölgesinde diyor arkadaşlar. Biz de bunu hemen ne yapacağız? İkinci boşluğa yazacağız. Şöyle kısa kısa yazayım isterseniz. Region diye de yazalım. Central Anatolian Region diye. Üçüncüsü tourist attractions demiş. Turistik yerler. Onu da bakın arkadaşlar şurada söylüyor. It is also a historic province. Tarihi bir şehirdir. So there are many tourist attractions. Birçok turistik yeri vardır. Such as diyor ve örneklerini söylüyor. Karatay Madrasa, Aladdin Hill and Mevlana Museum. Especially Mevlana Museum is really important for the city demiş. Siz buraya bu üçüncü kısma ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada verdiği şu Karatay Madrasa, Aladdin Hill ve Mevlana Museum'u şu kısma yazacaksınız. Şimdi uzun uzun olacağı için ben burada yazmayacağım. Ama sizler artık buraya şunları yazacağınızı bence biliyorsunuz. Dörde baktığımızda traditional dishes demiş. Geleneksel yiyecekleri nelermiş? Tabi bunu da şurada söylüyor. Konya also has a rich cuisine. Konya diyor zengin bir mutfağa sahiptir. You should definitely try etli ekmek, fırın kebap and tirit. Neymiş arkadaşlar? Geleneksel yemekleri de etli ekmek, Fırın kebap ve tiritmiş. Bunları da şu kısma yazıyoruz. Daha sonra accommodation demiş. Kalacak yer. Kalacak yerde bakın bunun devamında söylüyor. You can easily find a place to stay in the city. Kolaylıkla kalacak bir yer bulabilirsiniz. Because there are many hotels, hostels and pensions for every budget demiş. Kalacak yer accommodation'a da hotels, hostels and pensions, yani şu üçünü buraya yazabilirsiniz. Altıncısı weather in summers demiş arkadaşlar. Yaz aylarında hava nasılmış onu da bakın şurada söylüyor. Summers are hot and dry demiş. Altıya ne diyeceğiz o zaman? Hot and dry diye yazmamız gerekecek. Yedincisi de population. Nüfus neymiş arkadaşlar? Nüfusu da yine şurada söyle bakın. iki nokta yirmi üç milyon, iki nokta yirmi üç milyonmuş. Hemen iki nokta yirmi üç M diye yazmamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sorumuza geldik. C kısmına. Which of the following question has an answer in Martin's speech bubble? Tick demiş. Hangi soruların burada cevabı vardır diyor arkadaşlar. Cevabı olan sorulara da tik koymamız isteniyor. Güzel bir soru bence. Şimdi sorularımız neymiş? Where do they have lunch? Nerede öğle yemeği yiyorlar? Why do they share the chores? Neden ev işlerini paylaşıyorlar? Who does the laundry? Kim diyor kıyafetleri yıkıyor? Who does the washing up? Kim bulaşıkları yıkıyor? When do they clean the house? Evi ne zaman temizliyorlar? What is Martin in charge of doing? Martin neyle sorumludur? Bunların hangisinin cevabı varsa yazacağız, tik koyacağız arkadaşlar. My parents work and they come home late in the evening. Ailem çalışıyor ve akşam eve geç gelir. So we share the chores and everybody has responsibilities in our family. Bu yüzden de ev işlerini paylaşırız ve herkesin ailede bir sorumluluğu vardır. On weekdays, hafta içleri, my brother and I prepare dinner. Erkek kardeşim ve ben ne yapıyoruz? Akşam yemeğini hazırlıyoruz demiş. I cook the meal. Ben yemeği pişiriyorum. My brother makes salad and sets the table. Kardeşim salata yapıyor ve masayı kuruyormuş. My parents come home at six p m. Ailem saat altıda geliyormuş akşam. And have dinner together ve birlikte akşam yemeği yiyoruz. After dinner, akşam yemeğinden sonra my mom washes the dishes. Annem ne yapıyormuş? Bulaşıkları yıkıyormuş. And my dad takes out the garbage. Ve babam da çöpleri dışarı atıyor. On weekdays, hafta içleri, we don't have any time for cleaning, so we clean the house on Saturdays. Hafta içleri temizlik için zamanımız yok. Bu yüzden cumartesi günleri evi temizliyoruz demiş. Şimdi birinci soru neydi? Where do they have lunch? Öğle yemeğini nerede yiyorlar? Bunun cevabı var mıydı? Yoktu arkadaşlar. Çünkü genelde akşam yemeğinden bahsetmiş. Why do they share the chores? Ev işlerini neden paylaşıyorlar diyor. Neden paylaşıyorlardı? Çünkü ailesi çalışıyordu ve eve geç geliyorlardı, değil mi? Bu yüzden de bakın so, bu yüzden de biz diyor ev işlerini paylaşırız diyordu. Yani ikincisinin cevabı var arkadaşlar. Buna tik koydum. üç. Who does the laundry?
Çamaşırları kim yıkıyor diyor arkadaşlar. Burada çamaşırdan hiç bahsedilmiyor değil mi? Akşam yemeğinden, işte bulaşık yıkamaktan ve çöpleri dışarı atmaktan bahsediliyordu. O yüzden üçün cevabı da yok diyoruz. dörde baktığımızda who does the washing up? Kim yıkamayı yapıyordu arkadaşlar? Annesi değil mi? My mom washes the dishes diyordu. Bakın bunun cevabı da var. beş. When do they clean the house? Evi ne zaman temizliyorlar? Bunun cevabı var mıydı? Son cümlede vardı değil mi? Cumartesi günleri evi temizleriz diyordu. beşe de tik koyuyoruz. altı. What is Martin in charge of doing? Martin neyden sorumlu? Neyden sorumluydu? Bakın akşam yemeği hazırlıyorduk. Ben yemek pişiririm diyordu. Yani altının da cevabı var diyoruz arkadaşlar. Buna da bir tik koyuyoruz. Umarım soruları beğeniyorsunuzdur. Geldik dördüncü sorumuza, D kısmına. Read the sentences and write current action or past event to the blanks. Şimdi current action ne demek? Past event ne demek? Önce bunu açıklayayım size. Current action dediği arkadaşlar şu anda yaşanılan olay. Şu anda yapılan bir şeye biz current action diyoruz. Past event ise geçmiş olay. Past event geçmiş olay oluyor. Şimdi burada hangisi hangisi ise bunu yapacağız. Bunun ayrımını nasıl yapıyorduk? İşlediniz, unutmayın. Current action'da biz neyi kullanacaktık? Şimdiki zaman. Yani am is are artı fiile ing takısı gelirdi. Past event'te ise arkadaşlar was were ya da fiilin ikinci hali gelirdi. Düzenli fiil ise de fiile ed takısı getirilirdi. Gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Sonra da C A ya da P E diye yazalım. Birincisi, we are evaluating the results of my experiment with our science teacher demiş. Bakın we are evaluating, am is are artı fiile ing takısı gelmiş. Yani bu nedir arkadaşlar? Current action'dır. Şu anda olan bir olaydır. Şimdiki zamandır. O yüzden ben buraya current action yani C A'yı yazıyorum. iki. Some scientists created devices to make our daily life easier. Bazı bilim adamları günlük hayatımızı kolaylaştırmak için bazı aletler icat ettiler diyor. Bakın created ed takısı gelmiş gördüğünüz gibi. Yani geçmiş zaman kullanılmış değil mi? Past event. Ben buraya ne diyorum? P E diyorum. Past event olarak bunu da söylemiş oluyorum. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum bunun. üçe bakalım. The invention of mobile phone made a great contribution to communication demiş. Cep telefonunun icadı iletişime büyük bir katkı sağladı demiş. Bakın made var arkadaşlar. Yapmak. Normalde bu make'tir değil mi? Ama made ikinci hali düzensiz olduğu için ikinci hali kullanmış. Yani geçmiş zamanlı bir cümle. O yüzden ben buna yine P E diyorum. Sadece P yazayım. Yeter herhalde çünkü baş harfleri zaten farklı. Dörde bakalım. Marie Curie was born in Poland on November seventh, eighteen sixty-seven demiş. Burada da bakın yine was were'den was var arkadaşlar. Marie Curie işte yedi Kasım bin sekiz yüz altmış yedide Polonya'da doğdu demiş. Yine geçmiş zaman olduğu için P E diyorum, buna da yine sadece P yazmam yeterli olacaktır. Beşincisi, Andrew is observing the space by using a telescope.
Andrew teleskop kullanarak uzayı gözlemliyor diyor. Bak, gözlemliyor. Am is are artı yine fiile ing takısı gelmiş. Yani şimdiki zaman kullanılmış. O yüzden ben buraya da yine C diyorum. C A current action olacak. Altıncısı, the nurse is vaccinating the baby to protect him from illnesses. Hemşire bebeği hastalıklardan korumak için ne yapıyor? Aşı yapıyor demiş bebeğe. Aşı yapıyor. Bakın am is are'dan is artı fiile ing takısı var. Yani şimdiki zaman current action. Buna da yine C yazmam gerekecek gençler. Böylelikle D kısmını da hallediyoruz. Umarım sizler de benimle yapıp hepsini doğru yapıyorsunuzdur. E bölümüne geldik. Bir writing sorusu, yazma sorusu gençler. Burada kazanımımızı da görüyorsunuz. Write a biography of your favorite scientist. Favori bilim adamının bir biyografisini yaz diyor. Ben biraz uzun yazdım ama sizler kısa kısa da yazabilirsiniz gençler. Tell about his or her achievements. Onun başarılarından bahset demiş. Şimdi burada sizle tavsiyem bu tarz bir sorunun çıkacağını ben düşünüyorum. Böyle belki paragraf olmayıp da boşluklar da olabilir. O yüzden kitabınızda da var, yardımcı çalışma kitaplarınızda da var. Böyle bilim adamları var. Onların hayatından kısa kısa bahsediliyor. Onlardan kendinize göre de seçtiğiniz birini yazabilirsiniz. Ya da herhangi bir bilim adamını sevdiğiniz birini Türkçesini yazıp Google'dan Translate de yapabilirsiniz gençler. Ama e, bunun çıkacağını, bu tarz bir sorunun çıkacağını inanıyorum ben. Burada ben de işte Stephen Hawking adında biri biliyorsunuz zaten. Onun hakkında kısaca yazdım. Stephen Hawking was a British theoretical physicist. He was born on January eighth, nineteen forty-two. He was famous for his best-selling book A Brief History of Time. Doctors diagnosed a disease called A L S when he was twenty-one and said he couldn't live until twenty-five. But with determination, patience and self-confidence, he published many articles about the fields of cosmology and quantum gravity. He spent thirty years as a full professor of mathematics at the University of Cambridge diye söyledim. Açıkçası bunu kitabınızdan aldım, yazdım, örnek olsun size diye. Sizler de buna benzer şeyleri yazabilirsiniz. Evet gençler, yazılı kısmımızı hallettik. En zor kısmı bence geçtik. Burada yüzde elliden sorumluydunuz. Umarım o kısımda aynı sorular ya da çok benzer sorular gelir ve rahatlıkla yaparsınız. Şimdi geldik listening yani dinleme sorularımıza. Dinleme sorularında genelde biliyorsunuz parça verilir, boşluklar bırakılır. Boşluklarda ne duyduysanız onu yazmanız istenir. Şimdi ben burada hemen konuşurken aynı zamanda sesi, parçayı sizlere dinletemiyorum. Ama merak etmeyin, açıklamalarda hem bunların P D F'lerini hem de o listening parçasını sizlere vereceğim. Oradan da kendiniz halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki boşluklara ne gelecek gençler? Ken ve Ed konuşuyorlarmış. Birinci boşluğumuz mop the floor olacak. İkinci boşluğumuz responsible. Üçüncü boşluğumuz do the laundry. Dördüncü boşluğumuz doing chores. Beşinci boşluğumuz da set the table olması gerekiyor. Yani bu biraz denk gelmesi şans işi gençler. Umarım aynı dinleme metni gelir ve sizler de rahatlıkla yaparsınız.
Ve son olarak geldik speaking, yani konuşma kısmına. Konuşmada size hangi sorular çıkabilir? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Sizler kendiniz hazırlığınızı yaparsınız zaten. Birinci sorumuz: How often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullanıyorsun? I use the internet two hours a day. Günde iki saat diye, iki saat kullanıyorum diye söyleyebilirsiniz. What do you do on the internet? İnternette ne yapıyorsunuz? I search for information for my homeworks. Ev ödevlerim için bilgi araştırıyorum. I video call my relatives. Akrabalarımı videolu arıyorum gibisinden söyleyebilirsiniz gençler. Which activities do you prefer doing in summer? Yazları hangi aktiviteleri yapmayı tercih edersiniz? I prefer going to the hotel. I prefer swimming diye söyleyebilirsiniz gençler. Ya da artık kendiniz ne yapıyorsanız onları söyleyebilirsiniz. What kind of sports do you prefer doing? Ne tür sporları yapmayı tercih edersin? I prefer doing extreme sports. Extreme spor yapmayı yapmayı tercih ederim ya da I prefer doing safe sports. Güvenli sporları ya da direkt sporları söyleyebilirsiniz. I prefer going hiking ya da I prefer doing bungee jumping. Yani burada sporları da söyleyebilirsiniz. What is your favorite sport or activity? Why? Favori sporun ya da aktiviten nedir? Niçin? My favorite sport is paragliding. Yamaç paraşütüdür. Why? Because it is so exciting. Değil mi? Ya da işte it is the most exciting sport for me diye söyleyebilirsiniz. Altıncı sorumuz: What do you think about sharing responsibilities? Evet, sorumlulukları paylaşma hakkında ne düşünüyorsunuz? I think sharing responsibilities makes the family ties tight diye, yani aile bağlarını güçlendirir diye söyleyebilirsiniz gençler. What are your responsibilities at home? Evdeki sorumluluklarınız nelerdir? İşte I am responsible for cleaning the dishes ya da I am responsible for taking out the garbage. I am responsible for tidying up my room diye söyleyebilirsiniz gençler. What are your duties at school? Okuldaki görevlerin nelerdir diyor. My duties at school are studying lessons, doing my homework, değil mi? Following the school rules diye söyleyebilirsiniz. Ve son olarak which chores do you like and why? Hangi ev işini seviyorsunuz? Neden demiş. I like taking out the garbage. E, çöpleri dışarı atmayı seviyorum. Why? Because it is easier. Çünkü daha kolaydır diye kısa bir şekilde söyleyebilirsiniz gençler. Yine bu speaking konularıyla beraber e, konuşma sınavınızda çok rahatlıkla halledeceğinize inanıyorum. Zaten son sınavınız, umarım öğretmenleriniz de sizi çok kasmaz. Bol bol puanlar verirler. Bu puanlar L G S'de de sizleri destekleyecek çünkü. Evet gençler, böylelikle yazılımımızın da sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım soruları beğenmişsinizdir ve umarım benimle beraber çözmüşsünüzdür. Yorumlarınızı yazılıdan sonra nasıl geçtiğini, aynı sorular, benzer sorular var mıydı yok muydu? Gelin bunları da beraber tartışalım sizlerle gençler.
Bunların dışında herhangi bir isteğiniz, ihtiyacınız varsa elbette yorumlarda yazabilirsiniz. Biliyorsunuz katıl tuşuna basarak üye olan arkadaşlara eğer isterlerse maille bana yazdıklarında ben onlara ekstradan burada paylaşmadığım farklı soru tarzlarında yazılılarda paylaşacağım. Eğer dilerseniz bunu da yapabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen gençler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hem yazılılarınızda hem de L G S sınavında hepinize başarılar diliyorum. L G S sınavı yaklaştıkça da L G S ile alakalı önemli videolar paylaşacağım sizlere. Mutlaka takipte kalın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.